Saniyelerin Hocası'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere işçi problemlerini anlatıyoruz. İşçi problemleri zaman zaman soruluyor. Her sene sorulmuyor ama bilmek lazım. Oran orantıyla bağlantılı çok güzel sorularla karşılaşabiliyoruz. Bu konuyu da atlatalım arkadaşlar. Peşinden yüzde problemleri, karışım hareket problemleri, problemler konusu hızla ilerliyor. Biliyorsunuz problemler konusu sınavda on iki on üç tane çıkıyor. Çok önemli. Bizler bitirdikten sonra da sizler bunları bol bol kitaplardan, hem soru bankalarımızdan hem de problem kitaplarından çözmeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizi de, yani işçi problemlerinin içeriğini hazırlarken Ders Market Yayınları Matematik T Y T, T Y T Matematik Soru Bankası'ndan faydalanmış olduk. Biliyorsunuz Kasım ayı çekilişimizde de Ders Market Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankalarından beş kişiye birer adet, yani toplam beş adet çekiliş kitap hediye edeceğiz. Sizlere arkadaşlar ders desteği yanında kitap desteği de yapıyoruz. Arkadaşlarınıza da bunu anlatmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınızı kanalımıza davet etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmuyorsunuz. İşçi problemleri başlıyor değerli arkadaşlar. Arkadaşlar işçi problemlerinde kullandığımız çok önemli bir formülümüz var. Bu formülü anlamadan önce şöyle bir şey söyleyeyim. A işçisi bir işin tamamını x günde yapıyorsa bir günde ne kadarını yapar? bir bölü x'ini yapar. Biraz sayısal değer verelim. Diyelim Ali bir işi on günde yapıyor. on günde yapıyorsa bir günde ne kadarını yapar arkadaşlar? onda birini yapar. iki günde onda ikisini, üç günde onda üçünü yapar. İşte bunu biz şöyle bir formüle yerleştireceğiz değerli arkadaşlar. Bakın formülümüzü şöyle bir şekil yapalım. Şu birinci parantezin içerisinde bir günde yapılan iş, tabi saatse saat, yani birim zamanlı yapılan iş aslında. Yani buraya biz ne yazıyormuşuz? Bir günde yapılan işi yazıyoruz arkadaşlar. Tabi bir günde yapılan iş demek ne demek? Tamamını tek başına kaç günde yaptığını bilmemiz gerekiyor demektir. Ali mesela tamamını on günde yapıyorsa bir günde ne kadarını yapıyor? bir bölü onunu. Eğer iki kişi varsa Ali o günde yapıyorsa, Veli yirmi günde yapıyorsa tek başlarına tamamını, bir günde yapılan iş parantez içerisinde yazarken bir bölü on artı bir bölü yirmi diye yazıyoruz arkadaşlar. Sonra şuraya ne yazıyoruz? Çalışma süresini. Bir günde yapılan işi yazdık. Ondan sonra çalışma süresini yazdığımız zaman karşımıza ne çıkıyor? İşin ne kadarının yapıldığı çıkıyor arkadaşlar. Yani sağ taraf kesir. Tamamı diyorsa oraya bir yazıyoruz. Yarısı diyorsa bir bölü iki diyoruz. Yani işin kaçta kaçının bittiğini sağ tarafa yazıyoruz. Bir de arkadaşlar işçi problemlerini kullandığımız orantı olayımız var. Hız olayımız var. Yani bize bazen de gün olarak vermiyor, hız olarak veriyor. Mesela Öykü'nün hızı iki V, Hazal'ın hızı üç V diyelim. Bunların süreleri ters orantılıdır. Öykü üç T sürede, Hazal iki T sürede yapar.
Eğer üçlü olursa bunlar iki V, üç V, dört V olursa iki V, üç V ve dört V'nin arkadaşlar ekoku on iki olduğu için bunları biz çarpımdan on iki olacak şekilde Ali'nin süresi iki kere altı on iki olduğu için altı T, Bekir'in süresi dört T, Cemil'in süresi üç T şeklinde birbirine ters orantılı olduğu için çarpımlar eşit olacak şekilde on iki V T'de eşit olacak şekilde süreleri bulmuş oluyoruz. İkisini de nerelerde kullanacağımızı örnekler üzerinde anlatalım. Sadece formül bilmek de doğru değil arkadaşlar. Sadece orantı kısmı yapmak da doğru değil. Bazılarımız sadece orantı kısmından ben soruları çözüyorum diyor ama her soruyu çözemezler. Tıkanırlar mutlaka. Formül kısmında bilmek gerekiyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. Aynur bir işi tek başına yirmi dört saatte, Derya aynı işi tek başına on iki saatte bitirebilmektedir. İkisi birlikte kaç saatte bitirir diyor. Hemen formülüze koyalım. bir saat yapılan işleri yazıyorum. Gel bakalım Aynur. Gel bakalım Derya. Bunların bir saat yaptıkları işi yazdım. Çarpı kaç saatte bitirirler dediği için de eşittir bir diyorum. Bir gün bir saat yapılan iş çarpı çalışma süresi bilmiyorum T. İş bitiyor dediği için eşitliğin sağ tarafına bir yazdık. O zaman burada biz payda eşitlediğimiz zaman ne yapar? üç bölü yirmi dörtten arkadaşlar üç bölü yirmi dört çarpı T eşittir birden üç ile yirmi dördü sadeleştiririz. bir bölü sekiz. İçler dışlar çarpımından T'yi sekiz buluruz. Bakın bunu orantı mantığında anlatacağım. Fakat orantı mantığı daha kolaymış hocam deyip ben orantıyla çözeceğim demeyin. Harfli sorularda, karışık sorularda yamulursunuz. Bak söyleyeyim benden size söylemesi arkadaşlar. Formül mantığını mutlaka bilelim. Arkadaşlar Aynur yirmi dört saatte, Derya on iki saatte yapıyorsa bunların hızları ters orantılıdır. Yani Aynur'un hızı ya da kapasite diye düşünelim. P ise Derya'nın kapasitesi iki P'dir. Süreler ikiye bir olduğu için kapasiteler bire ikidir. Dolayısıyla bunu Aynur bu işi P kapasiteyle yirmi dört saatte yapıyorsa ikisi beraber üç P kapasiteli bu iş kaç saatte yapılır dediğiniz zaman ters orantı oluyor. Çünkü kapasite artarsa süre azalıyor. O zaman yirmi dört çarpı P ile üç P çarpı soru işaretini birbirine çarparak eşitlediğinizde soru işaretini sekiz bulmuş olursunuz. Hemen diğer sorumuza geçelim. Alper bir işin iki bölü üçünü tek başına dört günde. Cenker aynı işi üç bölü dördünü tek başına dokuz günde. İkisi beraber tamamını kaç günde yaparlar diyor. Bunu şunun için söyledim arkadaşlar. Bizim bu formüle koyduğumuz bir bölü olarak yazdığımız şey kahramanlarımızın tek başına tamamını kaç günde yaptığıdır. Bakın burada bize direkt vermemiş. Alper iki bölü üçünü dört günde yapıyor. Tamamını kaç günde yapar? Kafadan bulabiliriz. Ters işlem arkadaşlar. dördü ikiye bölün iki, üç ile çarpın altı. Cenker üç bölü dördünü dokuz günde yapıyormuş. Tamamını kaç günde yapar? dokuzu üçe bölün üç, dört ile çarpın on iki. İkisi beraber kaç günde yapar dediği için de gelin bakalım siz diyorum. Birer gün işte Bir günde yaptıkları işleri yazdım. Kaç günde tamamını diye sormuş oluyor arkadaşlar. Bunu iki ile bunu bir ile genişletirsem üç bölü on iki çarpı t eşittir bir olur. üç ile on ikiyi sadeleştiririz dört. T bölü dört eşittir birden içler dışlar çarpımından da t'yi dört bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir işi A ve B işleri birlikte dört saat yapıyormuş. O zaman bakın A ve A'nın ve B'nin tek başına kaç saat yaptığını vermemiş, formüle koyacağım. bir bölü A artı bir bölü B. Bakın çarpı dört eşittir bir yazacaktık. Öyle yapıyoruz normalde biliyorsunuz. Fakat denklem çözmek için bu çarpı dördü bu tarafa bölü olarak atarsak bu soruda daha güzel olacak. Alt tarafa gelelim. Bakın A işçisi iki saat çalışacak. B işçisi üç saat çalışacak. Beraber çalışma demiyor. Kenarda göstereyim onu. A işçisi sen gel bakalım iki saat çalış. Bakın bir saatte çalıştı iş bir bölü A. iki saat çalış. Olay devam ediyor. B işçisi sen gel bakalım. Sen de üç saat çalışmışsın. Ne yapmışlar bunlar beraber işin yedi bölü on ikisini yapmışlar. İşte bunu da denklem formatında şöyle yazıyorum. iki bölü A artı üç bölü B eşittir yedi bölü on iki yazıyorum. Bana A işçisi bu işin tamamını tek başına kaç saat yapar dediği için A'yı soruyor. B'yi yok edeceğiz. Nasıl yok edeceğiz? Bakın bunu eksi üç ile genişlettiğinizde ve taraf tarafa topladığınızda eksi üç bölü B ile üç bölü B'ye gider. Eksi üç bölü A ile iki bölü A'yı toplarsam eksi bir bölü A yapar. Öbür tarafta da eksi üç bölü dört ile yedi bölü on iki toplamak durumunda kalacağım sağ tarafta. Bakın bunu üç ile genişletirsem eksi bir bölü A eşittir. Eksi dokuz bölü on iki, yedi bölü on iki daha eksi iki bölü on iki olmuş oluyor. Yani sadeleştirdiğimiz zaman şöyle yapalım. altı eksiler de gidiyor. Yani bir bölü A bir bölü altıya eşitse A buradan altı çıkmış oluyor sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Özkan bir işi altı günde, Ali ise aynı işi on sekiz günde yapabiliyor. Özkan işi başladıktan iki gün sonra işi Ali'ye teslim ediyor. Yani Özkan iki gün çalışacak. Gel bakalım Özkan iki gün çalıştı. Sonra Ali devraldı. Ali ne yapacak arkadaşlar? bir bölü on sekiz. Ali de T gün çalışacak ve iş bitecek. Yapılan işleri yazıyoruz bakın. Beraber yapmıyorlar. Ali iki gün çalıştırdık. Pardon, Özkan'ı iki gün çalıştırdık. Sonra Ali'yi T gün çalıştırdık. Bilmiyoruz. İş bitti. Buradan arkadaşlar T'yi bulalım önce. Burası iki bölü altıyı on sekizde, yani üç ile genişletirsek, şöyle iki bölü altı üç ile genişletirsek altı bölü on sekiz artı T bölü on sekiz eşittir bir olmuş olur. Yani altı artı T bölü on sekiz eşittir bir olmuş olur. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığımızda altı artı T'yi on sekize eşitlediğimizde T'yi on iki buluruz. Ama dikkat ama arkadaşlar hemen on ikiye atlamıyoruz. İş kaç günde tamamlanmıştır derken iki gün Ali Özkan çalıştı. on iki günde Ali çalıştı. Toplam on dört günde tamamlanmıştır diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın bunu kalemsiz de çözebiliriz. Bıraktım kalemi, görüyorsunuz elimde kalem yok. Şöyle yapıyoruz. Bakın Ali tek başına başlıyor. Ali normalde altı günde yapıyordu. iki gün çalışıyor. iki günde ne kadarını yapar toplam altı günde yaptığı işin? bir bölü üçünü yapar. O zaman işin ne kadarı kaldı? iki bölü üçü kaldı. iki bölü üçünü Ali kaç günde yapar diye bulacağız değil mi? Ali tamamını on sekiz günde yapıyorsa iki bölü üçünü nasıl bulacak arkadaşlar? üçe böl iki ile çarp. Bakın biraz önce iki bölü üçünü on sekiz günde yapıyor deyip tamamı lazım olsaydı ikiye bölüp üç ile çarpıyorduk. Bu sefer tamamını biliyoruz. Parçalıyoruz arkadaşlar. iki bölü üçünü bulmamız gerekiyor. üçe böl altı, iki ile çarp on iki. Yani Ali'nin on iki günde yaptığını formülsüz de kafadan yapabilirdik. Tekrar ediyorum. Özkan iki gün çalışınca bir bölü üçünü yaptı. Kaldı iki bölü üçü. Ali tamamını on sekiz günde yapıyorsa iki bölü üçünü on iki günde yapar. Oradan da on ikiyi bulabilirdik sevgili arkadaşlar. Saniyelerin hocası metodu, saniyelerin hocasından artistiko patinajı hareketi metoduyla da çözmüş olduk. Yine güzel bir soruyla karşınızdayız arkadaşlar. üç işçi bir işi sırasıyla X, Y, Z saatte bitirilmektedir tek başına. üçü birlikte on üç saatte bitiriyormuş. Formülümüzü yazalım. bir bölü X artı bir bölü Y artı bir bölü Z çarpı on üç eşittir bir yazacaktık. on üç öbür tarafa attık. Şimdi bakın X küçük Y küçük Z bağıntısı olduğuna göre Z'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Bakın bu denklemle çözülecek bir soru değil. Yorum sorusu bu. üç bilinmeyen bir denklemden çözülmez. Değer vererek de çözülmez. Çünkü bunlar tam sayı değil. Bize burada en küçük Z tam sayı soruyor da diğerleri tam sayı olmak zorunda değil. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz biz bu soruları. X eşit Y eşit Z olsaydı diyoruz. Hepsi ortadaki Y'ye eşit olsaydı. Yani bir bölü Y, bir bölü Y, bir bölü Y'den üç bölü Y eşittir bir bölü on üç. İçler dışlar çarpımından Y otuz dokuz olurdu. Yani hepsi eşit olsaydı değerli arkadaşlar şöyle diyelim. otuz dokuz, otuz dokuz, otuz dokuz olurlardı. Ama eşit olamadığına göre Z otuz dokuzdan büyük olmak zorundadır ve en küçük kırk olmuş olur sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi sizlere oran orantı konusunda çözmüş olduğum bir soru tipiyle karşınızda bir daha tekrar hatırlatmak için çözeceğim bu soruyu. Hem işçi problemi gibi hem de oran orantı problemi gibi düşünün. Bir grup işçi bir işi altı günde bitiriyor. İşçi sayısı yarıya düşürülür. Günlük çalışma süresi yüzde yirmi artırılırsa aynı iş kaç günde biter diyor. Arkadaşlar yüzde yirmi demek beşte bir demektir. Şöyle düşünelim arkadaşlar şimdi. İşçi sayısı yarıya düşürülecek. Yani iki işçi varken Bir işçiye düşecek. Günlük çalışma süresi beşte bir artırılacak diyor. Yani günde beş saat çalışıyorken beşte bir arttırdık, altı saat çalışacağız. Aynı iş diyor bakın. Yani bir iş vardı burada. Burada da bir iş var. İlk durumda altı günde bitiyordu. Burada kaç günde biter diyor. Bir taktik vardı burada hatırlarsanız arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsanız da oran orantı videolarımızı lütfen izleyin. Yapılan iş yukarı yazılıyor birinci durum için. Diğerleri alt tarafa. iki çarpı beş çarpı altı. Yapılan iş yukarı yazılıyor. Diğerleri alt tarafa yazılıyor. Arkadaşlar buradan zaten alt tarafa direkt birbirine eşitlediğimizde altılar sadeleşir. X eşit on çıkmış olur sevgili arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Aynı kapasitedeki altı işçi birlikte çalışmaya başlıyorlar. Her gün bir kişi işi bırakıyor ve altı günün sonunda iş bitiyor. Buna göre bu işçilerden üçü birlikte çalışarak bu işi kaç günde bitirebilir? Bakın bunu kapasiteden çözmek daha rahat. Aynı kapasite altı işçi diyor arkadaşlar. Her birinin kapasitesi P olsun. altı tane kapasite, yani işçimiz var. Hepsinin kapasitesi aynı. Şimdi birlikte işe başlıyorlar. Her gün bir kişi ayrılıyor. Yani birinci gün altı P'lik iş yapıyorlar. Yapılan işleri yazıyorum şu anda. İkinci gün beş P'lik iş yapıyor. Biri ayrıldı çünkü. Üçüncü gün dört P'lik iş, üç P'lik iş, iki P'lik iş ve altıncı gün P'lik iş yapılıyor. altı gün sonunda iş bitiyor. O zaman bu iş kaç P'lik işmiş? Bunları topladığımız zaman yirmi bir P'lik iş olduğunu anlıyoruz. Peki üç kişi çalışırsa, üç kişi demek üç P kapasite demektir. yirmi bir P'lik işi üç P kapasiteyle kaç günde yaparsınız arkadaşlar? yirmi bir P bölü üç P'den yedi günde biter işimiz sevgili arkadaşlar. Formüle de yapılır. Çok da zor değil ama kapasite sanki daha güzel olur diye düşündüm. Formülü şöyle göstereyim. Bir tanesi x günde yapıyor kabul edelim. Şöyle ayıralım şurayı. O zaman arkadaşlar bir bölü x diyoruz yani bir bölü x, bir bölü x, bir bölü x'ten birinci gün altı kişi çalıştı. Bir gün çalışıyorlar. İkinci gün beş kişi çalıştı. Yani bir gün yapılan işi yap-, çalışma süresiyle çarpıyorum. dört işçi bir gün çalışıyor. İşte bu şekilde giderek aynen yukarıdaki gibi arkadaşlar altı günde işi bitiriyoruz. Buradan paydalar eşit, yani yirmi bir bölü x eşittir bir çıkıyor. X bu durumda yirmi bir olmuş oluyor. Yani biz ne x demiştik? Bir işçinin tek başına kaç günde yaptığına. O zaman bir işçi tek başına yirmi bir günde yapıyorsa üç işçi kaç günde yapar? Ters orantı mantığıyla yedi günde yapar diye bulabiliriz sevgili arkadaşlar.
X, Y ve Z işçileri bir işi tek başlarına sırasıyla üç, dört ve on iki günde bitirebiliyorlar. Üçü birlikte çalıştıklarında aynı işi bir bölü iki günde bitirebilmeleri için X işçisi hızını iki katına, Y işçisi hızını dört katına. Hız var bakın bu soruda. Yani kapasite meselesi. O zaman biz kapasiteye geçmemiz gerekiyor. Yani X, Y, Z işçileri tek başlarına kaç günde bitirdiklerini bulduk. Buradan kapasiteye geçeceğiz. üç, dört, on iki. on iki ile eşitlendiği için X işçisinin kapasitesi dört P, Y'nin kapasitesi üç P, Z'ninki P'dir. Şimdi arkadaşlar kapasitelerindeki değişiklikleri yazalım. Bakın X işçisi hızını iki katına yani sekiz P'ye çıkarıyor. Y işçisi hızını dört katına yani on iki P'ye çıkarıyor. Z işçisi kaç katına çıkarırsa üçü birlikte çalıştıklarında bu iş bir bölü iki günde biter. Arkadaşlar bakın bu iş dört P kapasiteli üç günde bitiyormuş. Herhangi bir tanesinden düşün. Yani on iki P'lik bir iş bu. Zaten bunları ona göre yazmış olduk. Bu iş dört P kapasiteyle üç günde bitiyor. Peki kaç P kapasiteyle bir bölü iki günde biter? Önce bunu bulmamız lazım ters orantıyla. dört P çarpı üç on iki P yapar. Eşittir soru işareti çarpı bir bölü iki. İçler dışlar çarpımından soru işareti yirmi dört P yaptık. Yani toplam bize yirmi dört P kapasite lazım bu işin bir bölü iki günde yapılabilmesi için. sekiz P ile on iki P'nin toplamı yirmi P olduğuna göre yirmi dört P'yi elde etmek için buranın dört P olması lazım. Yani Z kişisi kapasitesini dört katına çıkarması gerekir sevgili arkadaşlar. Güzel bir soruyla karşınızdayız. Yandaki grafik aynı iş yerinde çalışan A ve B işçilerin iş miktarlarının zamana göre değişimini göstermektedir diyor. Yani ben buradan ne anlıyorum grafikten? A işçisi on beş parça işi kaç günde? altı günde yapıyor. B işçisi on iki parça işi sekiz günde yapıyor. Şimdi dört yüz seksen parça iş alan bu iki kişi, bu iki işçi birlikte bu işi bitirdiğini, arkadaşlar birlikte beraber çalışma muhabbetlerinde günlerini eşlememiz lazım. Yani altı ile sekizin ekoku nedir? yirmi dört. O zaman şunu yapacağız. yirmi dört günde A işçisi kaç tane iş yapar? altı günde on beş yapıyorsa yirmi dört günde dört katı altmış iş yapacak. B işçisi ise sekiz günde on iki iş yapıyorsa yirmi dört günde üç katı otuz altı iş yapacak. Arkadaşlar aynı sürede bunlar ne kadar iş yaptığını görmüş oluyoruz şu anda biz. Peki dört yüz seksen parça iş alındığı zaman bunlar ne olacak? Oranları belli. altmış ile otuz altının toplamı nedir arkadaşlar? doksan altı. Bakın altmış ile otuz altının toplamı doksan altı. Peki dört yüz seksen nedir? Bu doksan altının beş katıdır.
O zaman arkadaşlar bu beş katı yani üç yüz yaparken bu da beş katı yüz seksen yapacak. O oranı bulduktan sonra toplama göre beş kattan artırmış olduk. O zaman A işçisi B'den kaç fazla yapmış olacak arkadaşlar? yüz yirmi parça fazla yapmış olacak. Güzel bir soru, çok hoş bir soru bu da. Bir anne bir kilimi on günde, kızı aynı kilimi yirmi günde dokuyabiliyor. Evin küçük çocuğu da altmış günde kilimin tamamını sökebiliyor diyor arkadaşlar. Anne ve kız birlikte her gün kilimi dokurken küçük çocuk bir günde sökebileceği miktar akşamları gizlice söküyor diyor. İşte bu şöyle güzel bir soru arkadaşlar. Havuz problemleri vardı eskiden, müfredattan kalktı. Ona benzer ama işçi problemi olarak sormuşlar. Şöyle yapalım. Hani biz formülümüz neydi? Bir gün yapılan işleri yazıyoruz ya şimdi. Annenin bir günde yapılan iş bir bölü on. Kızın bir günde yaptığı iş bir bölü yirmi. İşte küçük çocuk da bir günde bir bölü altmış söktüğü için eksi yapıyorsunuz. Çarpı kaç günde biter bu iş? Yani bir günde yapılan işi parantez içerisinde yazarken sökülen kısmı eksi olarak yazıyorsunuz. Çarpı t eşit. Tamam için bir yazıyoruz arkadaşlar ve buradan da payda işlemi hareketlerimizde bunu altı ile, bunu üç ile, bunu da bir ile altı artı üç dokuz, bir çıktı sekiz. sekiz bölü altmış çarpı t eşittir bir diyoruz. Bunları da dört ile sadeleştirirsek iki, dört ile sadeleştirirsek on beş, iki t eşittir on beşten değerli arkadaşlar t'yi on beş bölü iki bulmuş oluyoruz kıymetli takipçilerim, değerli öğrenciler. Bir diğer sorumuz da çok güzel bir soru bu da. Bir işi Murat, Nurettin, Kazım, Levent ve Yasin tek başlarına sırasıyla altı, sekiz, on iki, yirmi dört ve kırk sekiz saatte bitirebilmektedir. Hepsi birlikte işi yapmaya başladıktan iki saat sonra dört kişi birden işi bırakıyor. Kalan kişi ise tek başına devam ediyor. İşin tamamı üç saatte bittiğine göre işi bitiren kişi hangisidir diyor. Arkadaşlar kahramanlarımızı yazalım. Murat, Nurettin, Kazım, Levent. Kazım güzel yazalım. Kazım kötü yazmayalım. Kazım, Levent ve Yasin. Arkadaşlar sürelerini yazıyorum. altı, sekiz, on iki, yirmi dört ve kırk sekiz. Şimdi bunları kapasiteye çeviriyorum. Bunlar nerede işlenir? kırk sekizde. O zaman bunun kapasitesi sekiz P, altı P, dört P, iki P ve P'dir arkadaşlar. Şimdi bu iş, bakın bu iş sekiz P kapasiteyle altı günde yapıldığı için kırk sekiz P'lik bir iş bu kenarda dursun. Şimdi bunlar beraber iki saat çalışıyorlar.
Yani bunlar bir saatte bakın kaç P'lik iş yapıyor bir toplayalım. sekiz P, altı P'de on dört P, dört P'de on sekiz P, yirmi P, yirmi bir P. Yani yirmi bir P'lik iş yapıyorlar bir saatte. iki saat beraber çalıştıklarına göre değerli arkadaşlar, iki saat beraber çalıştıklarına göre bunlar ne kadarlık iş bitirdiler şu anda? kırk iki P'lik iş bitirdiler. altı P'lik iş kaldı. İşte bakın iki saat beraber çalıştıktan sonra bir kişi kalıyor arkadaşlar. Kalan kişi tek başına ne kadar çalışıyor? bir saat çalışıyor. Çünkü toplam üç saatte bittiğine göre iki saat beraber çalıştılar. Kalan kişi bir saat çalışıyor. Yani kalan iş altı P. altı P'yi bir saatte yapıyorsa kimdir bu? Kapasitesi altı P olan kişidir. Yani kimdir arkadaşlar en sona kalan kişi? Nurettin'dir değerli arkadaşlar. Diğer bir sorumuz. Bir inşaatta çalışan ustanın çalışma hızı kalfanın çalışma hızının üç bölü iki katı, amelenin çalışma hızının ise iki katıdır diyor. Şimdi arkadaşlar usta, kalfa ve çırak, amele olsun fark etmez diyelim. Şimdi burada üç bölü iki kat ve iki kat muhabbeti var. Yani hem üç hem ikinin katı olacağı için ustanın kapasitesini altı P diyelim. Kalfanın üç bölü iki katı diyordu. O zaman kalfa dört P'dir. Amelenin iki katı dediği için de amelenin kapasitesi de üç P'dir arkadaşlar. Hızla kapasite aynı şeyi biliyorsunuz. Ustanın tek başına on günde bitirebileceği, bitirebileceği bir işi. Ustanın kapasitesi altı P diyorsak on günde bitirebileceği bir iş demek altmış P'lik bir iş demektir arkadaşlar. altmış P'lik işimiz var. Beraber yapmaya başlıyorlar. O zaman bunlar bir günde ne kadar yapıyor bakın arkadaşlar. altı P, dört P, üç P, on üç P yapıyor. Beraber başlıyor. iki gün sonra usta, dört gün sonra kalfa işi bırakıyor. Yani bunlar değerli arkadaşlar on üç P kapasiteli iki gün beraber çalışıyorlar. Sonra usta ayrıldı. Şimdi çırak da amele ile kalfa çalışacak. Beraber kaç gün çalışacaklar? dört gün. Yani kalfa ile amele toplam yedi P yapıyor. yedi P kapasiteli dört gün çalışacaklar. Ondan sonra kim devam edecek? Sadece amele devam edecek. Çünkü kalfa da bıraktı. Peki şu anda bunlar kaç P'lik iş yaptı? on üç çarpı iki yirmi altı. dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi altı artı yirmi sekizden beraber elli dört P'lik iş bitti. Kaç P'lik iş kaldı arkadaşlar? altı P'lik iş kaldı. Bunu da kim yapacak? Amele yapacak. Amelenin yap kapasitesine üç P. Dolayısıyla kalan altı P'lik işi amele kaç günde yapar? iki günde yapar. Kalan işi amele tek başına kaç günde bitirir derken de bana bu ikiyi soruyor arkadaşlar. Hemen devam edelim.
Ve son sorumuza geldik. Bu da işlemsel soru. Enteresan, bir tane de bundan bulunsun istedim. Hakan bir işi tek başına x günde, İhsan ise tek başına y günde bitirebilmektedir. Bu eşitlik sağlandığına göre ikisi birlikte bu işi kaç günde bitirir diyor. Aslında biz de bakın öyle şeyler yap ki diyor. bir bölü x artı bir bölü y çarpı t eşittir birdeki t'yi soruyor. Yani aslında biz buradan bir bölü x artı bir bölü y formatını yakalamamız lazım. Arkadaşlar bunu da şöyle yapalım. Bakın ben içler dışlar çarpımı yapıyorum. on y. X'i de dağıtıyorum. Xy eksi on x. on x'i sol tarafa atıyorum. on x artı on y eşittir xy. Şimdi arkadaşlar her tarafı neye böleceğim biliyor musunuz? Bu biraz tabii görme sorusu. Her tarafı on x y'ye böleceğim. Bakın her tarafı on x y'ye bölersem. Şöyle düşünün. Hepsini on x y'ye böleceğim yani. Hepsini on x y'ye bölersem. Burada ne kaldı bakın birincide? on x'ler gitti. bir bölü y kaldı. Burada bir bölü x kaldı. Burada da bir bölü on kaldı. İşte bir bölü x artı bir bölü y'nin bir bölü on olduğunu bulduk. O zaman t'nin de burada on olduğunu bulmuş olduk değerli arkadaşlar. Kıymetli öğrencilerim, işçi problemlerini bitirdik. Problemler de son hızla gidiyor. Yüzde problemleri, karışım problemleri ve hareket problemleri kaldı arkadaşlar. Sizler de bu çözmüş olduğumuz, anlatmış olduğumuz dersleri, sayı kesir bitti, yaş bitti, işçi bitti. üç dört beş, Bilgi Sarmal ve Ders Market, T Y T Matematik soru bankalarından mutlaka bitirin. Problemler konusu bittiği zaman da arkadaşlar yine bu kitapların problem kitaplarını almanızı önereceğim. Onları da sene sonuna kadar, sınava kadar problem çözmeye devam edeceksiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın diyorum. Ders harici motivasyon videolarımı, shortsları da takip etmeyi unutmayın. Çekilişi unutmayın. Arkadaşlarınızı da davet etmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın diyorum arkadaşlar.